Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Geometry Dash'a devam edeceğiz. Bayağıdır bayağıdır Geometry Dash videosu gelmiyordur. Hep o başka oyun videoları geliyordu. O yüzden. Hmm. Ya benim hesabım. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey yapacağız yani. Hayır. Yanlış bir gösterdik arkadaşlar. Neyse. Search yapalım. Yenisi çıkmış. Sapık, Sakı Ben Hell. Önce müziği indirmemiz gerek. Özel müzikle ekran levelleri eri, eri müziklerini indireceğiz. Yani evet arkadaşlar. Bazen duvarların içinden geçebiliyorum. Çünkü bu oyunu hileli yükledim.
Ne yapıyorsun abla?
Geçen geçen Geometry Dash'ta Geometry Dash'ta şey göstermiştik size hileyi. Ay, kendimi ters ters hissettim. Vallahi bilmiyorum abla. Size demedim. Ee, yeni kardeşimiz geldi.
Bana satıldı da.
Lan.
Bana
Yine donuyorduk ya. Güzel. İyi bir levelmiş. Like ram geçebilmiştim.
Annesi.
İyi sat, iyi atıyorum çünkü Google yazacağım.
Sen ne yiyeceksin?
Ben o hesap kurmayacağım arkadaşlar. E, çünkü e, ben ne yaptım ki? Ben video çekmeden önce hesap kurmaya çalışmıştım. Ama oyundan atmıştı.
Sen ne yiyeceksin?
Arkadaşlar bir dakika. Annem annem ne yiyeceksin soruyor. Hmm. Soğuk bir içecek mi içeceğiz? Yemek. Ya bilmiyorum. Bir dakika bulurum. Pizza anne. Biz anne, anne pizza yiyeceğim. Ha? Ha?
Bana baksana.
Pizza yoksa başka şey yiyelim. Of. Başka nallara bakalım. Heh, hiç yokmuş. Hepsini seçelim bir de. Search. Esi. Tevorol. Bu da özel müzikliymiş. Hadi gir. Bakalım ne var? Bir parayı almışız. Ankaralı gece birindeyiz. Burası da benim yaşadığım ev arkadaşlar. Burası Konyalı'nın evi. Burası Konyalı. Burası Konyalı fabrika. Evet. Fabrika Konyalı. <laughs> Allah Ekber. Bazen yüksek zıplayabiliyorum. Çünkü yine hileli. Görüyorsunuz bakın. Böyle bir şey. Oğlum ne oluyor ya? Parayı unuttuk. Hayır devam et. Kazanıyoruz. Çok hızlı geçmişiz ama be o para kaçırmışız var ya. Şimdi ilk yaptığım oynayacağım.
Eren. Ne yiyeceksin? Sen yedin gerçi değil mi?
Evet arkadaşlar. İsmim Eren değil, o abimin ismi.
Tamam tamam işte.
Allah Ekber. Aha. Like attı dedi. Daha devam etmedi. Adam geçecek.
Ben ekşi
Bir de soğuk içecek de istet. Olur mu? Ha? Ama büyük boyun olsun. Çünkü çok tırsız yani. Yani uzun süre yaptık bunu.
Çünkü büyük boy.
Ben bu arada bunu normal yemeyeceğim. Onun hilesi gibi yiyeceğim Bak şöyle bir şey var ya. Şimdi buraya yapınca sonra ona oynayacağım. Öyle. Videoda görmüştüm ben. Evet, bitecek arkadaşlar. Geç şuradan. Ah, böcek geldi.
Konuşmayı Ahmet.
Kaydettiğim bunlar. Kaydettiğim bunlar şeydi. Normal seçelim. Beginner Demon. Medium, medium bir şey bulalım yani. Ha, bir ay çişim geldi arkadaşlar. Bir dakika hemen geleceğim arkadaşlar ya. Oyun bay çok bay hava. Oğlum oyun çok kasıyor. Arkadaşlar yeni tablet almak zorundayız. Çünkü o tabletim kasmaya başladı yani. Ne yazıyor lan? Ne yazdığını göremedim oyunun kasmasından dolayı. Lan! Arkadaşlar uzaya gittik ya. Bir dakika çözmek için bir şey yapacağım. Olmadı arkadaşlar yani. Bitirdik arkadaşlar. Coinli haritaymış. Miyav varmış bir de. Bununla ilgili arkadaşlar videoyu böleceğim çünkü e, şey tuvaletim geldi. Geldim arkadaşlar. Bu da böyleymiş. Ne oluyor? E? Oyun niye böyle oldu? Heh. Yine açıldı.
Oğlum arka plana bak ya. Nasıl bir arka plan? Anne yanlış portala girdim. Bakın o kediyle aynı mıyım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Aa, balon adam, balon reis geldi. Yoksa ben mi yanlış görüyorum balon reisi? Hayır be, alan uçuyoruz arkadaşlar hileyle. Uyuyan kedi arkadaşlar. Kızım gel. Yine mi? Yine mi kastı ya? Ya geçenki e, geçenki oynadığımız yalnız level gibi. Oyun donmaya başladı. Oyundan çıksam bile ne olur? Sesi de orayla kaydedildi. Evet arkadaşlar, video Geometry Dash videomuz bu kadardı. İki tane oyun te, te, oyunu kastırtabile bir level vardı. Çok kötüydü. Ee, e, yani yani dünya en kötü Geometry Dash'ın en kötüsü ise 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 yüksek o objektifle ve ifle hmm, levelleri girmek bayağı kastırtmıştı yani. Bay bay arkadaşlar. Eğer bu Geometry Dash videosunu beğendiyseniz like at, abone ol, bildirimleri aç. Dediklerimi yapmazsanız sizi döverim evinize gelip. Yani öyleydi. Evini Kaan Kaan diye bir kardeşim bir, em, em, nerede olduğunuzu bilin ve sizi döver yani. Bay bay arkadaşlar. Ve dediklerimi yapın. Bay bay. Daha fazla daha fazlası nasıl daha fazla Geometry Dash istiyorsanız like at, abone ol, bildirimleri aç. Bay bay.